Bulaşık deterjanı reklamı gibi oldu. Bulaşıklarım gıcır gıcır. Elinizden fışk diye kayıyor. Köy sıcaklarında nasıl serinler insan adlı aktivite çalışması. Yani nasıl serinlesem diye düşündüm düşündüm. Dedim en iyisi açık alan var, bulaşık yıkayayım. Tabii ki öyle bir şey demedim. Sular kesik. O yüzden dedik ki neden dışarıda bulaşıkları yıkamıyoruz? Çünkü bekleyince de sinekler oluyor, kokuyor. Dedik en iyisi bu şekilde bulaşıkları yıkayalım. Hem serinlemiş oluruz. Yani bulaşık deterjanı reklamı yapmıyorum. Aslında ben çocuklara dedim size aktivite buldum serinlemek için. Ben size iki leğen getireyim. Bulaşıkları yıkayın. Serinlemiş olursunuz dedim. Ama hepsi kaçtı. Gıcır gıcır oldular. <laughs> Bu arada arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Ben Özlem. Köyde hayat tam gaz devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Hava durumları iyi artık maşallah. Rüzgarımız oluyor sert. Ama sorun değil, hiç olmazsa ısınıyoruz. Sıcağımız var.
Ama sebzeler sanki biraz mutlu değil. Bu sadece benim sebze alanım için geçerli değil. Çoğu yer için de böyle bir durum var. Yağmurlar, soğuklar çok dengesiz olduğu için hep böyle genelde sebzelerde böyle bit, böcek sorunu çok oldu. Allah'tan benim bahçemde su var. Suyum var. Suyu olmayanlar için gerçekten su kesintisi çok zor. Hele yaz günlerinde. Hem sebzeleri için hem gerek evde ki yani lazım olan konular bulaşıktı, yemekti, tuvaletti, banyoydu. Hepsine lazım. Su hayattır, güneş hayattır, kışın soğuklarda lazım. Hepsi lazım, hepsi. Bir olmayınca diğerlerinde bir anlamı olmuyor. Şimdi bu tavayı da görüp de demeyin ya bu ne böyle çizilmiş, kapkara olmuş. Bu tava dışarıda da kullanıldığı için haliyle hoşafı çıktı. Böyle bir durum oldu. <clears throat> Tencere almak istiyordum. Özellikle de burası için büyük. Yani evdeki hani yemek yaptığımız tencereler için değil de büyük, işte tarhana pişirmek için, ne bileyim reçel yapmak için, salça yapmak için. Köydekiler genelde bu bakır hani tarzı büyük tencereleri kullanıyorlar. Ben de o bakırı sevmiyorum. Çünkü hani durmadan onun bakımını da yapmak gerekiyor, kalaylatmak gerekiyor. Ekonomi böyle olunca haliyle bütün demir çelik ürünlerine zamlandı. O yüzden de bu şekilde bir tencere alamadım. Tencereleri yenilemek istiyorum ama herhalde o tencereler beklemede kalacak. O yüzden siz de elinizdeki tencerelerin şu anlık değerini bilin. Hani gerçekten ben çelik taraftarıyım. Çünkü çelik tencere olduğu zaman, aldığın zaman büyük, uzun vadede kullanabiliyorsun. Hani temizlediğin zaman pırıl pırıl sana geri dönüyor. Ama bakırda mesela ne bileyim işlem yaptırdığın zaman uzun vadede olmuyor. Özellikle mesela bir domates salçası yapacaksan bakır tencere simsiyah oluyor içi. İçinin bakırı çıkar gibi oluyor. O yüzden haliyle onu bir kalaylatmak gerekiyor. Böyle de bir durumu var. Şimdi ben bu bulaşıklarımı yıkayayım, devam edeyim. Sonra sizlerle diğer işlerde görüşelim inşallah. Ben şimdi bunları burada Böyle duruluyorum. Sonra da buraya diziyorum bu şekilde. Şimdi ellerimi bir halledeyim. Şuraya biraz su doldurayım. Şunları bir durulayım. Şimdi sütü kaymak için ayırmadıydım aslında. Ama göstermek istedim tekrardan. Bak bu kadar kalın kaymağı çıktı. Köy sütü olunca daha doğal, daha kalın bir kaymak veriyor yani şu şekilde. Görüyorsunuz üstündeki kalın tabakayı. Böyle. Şimdi bunu bu şekilde yapacağım. Sütümü ısıtıp ondan sonra yoğurdumu mayalayacağım. Şimdi çileklerim var. Bunları buzluğa kaldıracağım. İster sonra reçel yapabilirim. İster yapacağımız tatlılar için kullanabiliriz. Veya isterseniz çıkartıp sütle karıştırabilirsiniz. Hani milkshake tarzında veya isterseniz meyve suyu tarzında yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Hani nasıl istiyorsanız, hani illa çileği alalım taze taze reçel yapalım diye. Sadece bu çilek için de geçerli değil. Vişne için de aynısı geçerli. Her türlü meyve için aynısı geçerli. Yani hani şu anda benim gibi belki işiniz vardır. Hani ürün almışsınızdır ama reçel yapamıyorsunuz. Hani o anda dolaba kaldırın. Sonra tekrardan reçel yaptığınız zaman inanın tadında ve kıvamında bir bozukluk olmuyor. Benim çileklerim biraz küçük. <laughs> Bunu Merzifon'da Abbas'tan aldım. Kardeşim bu arada işin hayırlı olsun. Çileklerine bayıldık. Önemli olan çileğin tabii ki boyutu değil. Küçük de olabilir. Hiç önemli değil. Ama Abbas'ta çileğinde şöyle bir şey var. Kokusu ve tadı gerçekten harika. Yani arama oranı çok yüksek. O yüzden bayıldım. Eline emeğine sağlık. Şöyle de göstermek istiyorum. Çilkös olarak geçiyor. Çilkös.com olarak geçiyor. Sadece şu anlık Merzifon bölgesine satış yapıyor. Abbas'la da biz internet üzerinden tanıştık. O şekilde kendisi de çok efendi birisi. O yüzden hayırlı olsun diyorum Abbas. Çileklerine bayıldık. Lütfen tatil dönüşümde tekrardan bana ayarla, depolamam lazım bu çilekleri. Şimdi ben bunları doğrayacağım bu şekilde. Bu arada Abbas'a tekrardan seslenmek istiyorum burada. Bu çilek kutusunun bu altlarında delik yok. O yüzden bu şekilde hani deliksiz plastik böyle ürününüz varsa sadece çilek için değil, yani buzluğa bir şey saklamak istiyorsanız bununla da saklayabilirsiniz. Hem kullanımı daha rahat hem de hani muhafaza ederken hani üst üste koymak da işe yarıyor. O yüzden bence benim için bayağı bir ekonomik yöntem. Şimdi ben bunları doğrayacağım. Dediğim gibi sadece bu çilek için değil, tüm meyveler için geçerli. Hani benim gibi aceleniz var. Şu anda reçel yapma modunda değilsiniz.
Veya meyve suyu şimdi yapmak istemiyorsunuz. Hani o şekilde yıkayıp temizleyip fazla sulu bırakmadan bu şekilde ayarlayıp buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Ben derin dondurucuya koyacağım bu şekilde. Şimdi bunları halletmeye devam ediyorum. Tüm de atabilirsiniz. Yani illa bu şekilde doğramanıza gerek yok. Tüm de atabilirsiniz. Ben sadece benim için kolaylık olması açısından bu şekilde yapıyorum. Çünkü reçel mi yapacağım, meyve suyu mu yapacağım bilmiyorum. Artı Abbas'la da görüştüydüm. Elimde çileğim var dediydi. Tatil dönüşünde de ayarlarım abla dediydi. O yüzden de dedim bunları küçük yapayım. Hani meyve suyu yaparım sonra diye bu şekilde kaldırıyorum. Ama %100 emin olsam bundan reçel yapacağıma o zaman büyük bırakmayı tercih ederdim. Şimdi bunlar kırmızı pancar. Bununla turşu yapacağız. Bu sap kısımlarını ise isterseniz bunun sapından da turşu yapılıyor burada. Tadı da çok güzel oluyor. Ama biz doğrayıp kavurmak için saklayacağız dolaba. Bu arada pancar kavurmasını şuradaki kırmızı saplı pazılardan daha çok sevdim. Yani pazının aroması daha yüksek. Hani insanı biraz bayabiliyor. Ama pancarın tadı ne o ne ıspanak, ikisinin arasındaydı. Bu da küçüğü. Bunu da adaya artık <laughs> turşu yaparım. <laughs> Şunların güzelliğine Bakar mısın? Çok güzel kokuyor. Adaya bir tane daha turşu çıktı. Şimdi ben bunlarla turşu yapacağım. Böyle kabasını bir tur yıkadım. Şimdi bir daha şöyle bir sudan geçiriyorum. Bu şekilde. İster bunu böyle salataları da doğrayabiliyorsunuz dış kabuğunu alıp. İsterseniz dediğim gibi turşularda da kullanabiliyorsunuz. Şunları şöyle alayım. Şimdi bu suyu değiştireceğim. Burada da yapraklarım var. Bu yaprakları da şimdi yıkayacağım. Doğrayacağım. Birazını şimdi akşam için pişireceğim. Geri kalanını da buzluğa atacağız. Gerçekten de bunun kavurması dediğim gibi ıspanakla pazı arasında yani tat oranı. Ama çok güzel. Böyle saplarıyla birlikte doğruyorum. Güzel oluyor. Hani üzerinde ister sarımsak yoğurt yapın, ister pirinç koyun, ister bulgur koyun, ister et ekleyin. Nasıl istiyorsanız çok güzel oluyor. Şimdi ben bir bunları halledeyim. Şimdi adacığım burası komple bizim hazinemiz.
Tamam.
Tamam mı? Ben kazıyorum, sen de hazineleri buluyorsun. Büyük de çıkabilir, küçük de.
Hemen çıktı şurada bir tane.
Al. Bu bayağı bir hazineymiş. <laughs> Şöyle yapayım hatta. Ha. Hadi.
Dur çek bakayım elini.
Hazine çıkacak.
Bu mu çıktı sadece? Aa! <laughs> Ada al kopar.
Hazineyi öldürdün.
Öldürdüm. Aha!
Aha.
Hazine.
Anne bunu da yani.
Hadi önünde önünde bak. Ah. Ah.
Hazineler burada otursun.
Ah. Ah. Aha.
Hazine.
Oo. Aha bak buna koy.
Iy.
Şuna koy. Doldur bunu. Daha bunların bir de altlarına giriyor da. Daha diplerinde vardır yani.
Hayda.
Bakmamız lazım. Aha!
Oh.
<laughs> Aha!
Oh.
Ada.
Anne vallahi hazine buldum.
Aha! Şu aha!
Aha.
<laughs> Al. Al.
Ah.
<laughs> Dur çekil bakayım.
Dur şuralara da bak.
Gene patatesi uçurmayayım az önceki gibi. Şöyle çekeyim önüme.
Şuralara bak.
Dur gideceğim şimdi oraya da sırayla.
Allah.
Bunlar yayılıyor yerin altında.
Geziyor mu?
Ben aha! Geziniyorlar. Ailece yaşıyorlar.
Nasıl geziyorlar?
Öyle.
Sen bir tanesini öldürdün ama az önce.
Yarısı gitti. Ne yapalım?
Şurada patates var sanki de.
Bak bakayım. Devam. Dur sen çek.
Patates.
Ben bakayım. Daha bunun altlarında da vardır biliyor musun bizim göremediğimiz. Sapları var çünkü.
Anne yerin dibine kadar kazalım o zaman.
Çıkar kazarsak muhakkak. Bakayım. Ah. Dikkat et bacağına.
Patatesler gidiyor. Aha, ah!
Aha!
Anne aileyi öldürdün.
Kabuğunu soydum biri.
Aile gitti.
Aha!
Öldü. Aile öldü aile.
Dur.
Ne güzel kahvaltı ediyorlar.
<laughs> Ah. Hadi. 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 Ay bebişi varmış. <laughs>
Anne çıkmıyor.
Dur çekil.
Ah, ah.
Yok kabuğu o. Dur çekil. Şuraya bir tane daha.
Ah, ah.
Aha ada. Bayağı bir aile var burada. Dur.
Anneannesi çıktı az önce. Aile çıkar artık canım orada.
Hadi bakalım.
Oha.
Wow.
Anne kas şurayı.
Dur.
Çıkmıyor.
Aha. Evet.
Ay.
Hadi bul. <laughs> Dur, dur bir daha.
Ya kalksana işte.
Aa, baksana patates bayağı büyük. Patatesi alıyorum. Evet.
Tırnağım içine kadar girdi.
Ah.
Aha, aa!
Bak bir daha çıktı.
Bebek var orada, bebek.
Aha. Yavaş. Hadi.
Ya oturuyor bu.
Oha. <laughs> Adam bayağı büyük.
Anne bu babam, babam, babam.
Bu babam bence de.
Aa, aa, aa.
Aha. Ada.
Asıl sen buna bak. Bir yumurta çıktı burada.
Dur. Ah.
Aa!
Hadi.
Küçüktü canım.
Ah.
Küçüktü bu. En son.
Hadi.
En son küçük.
Aha. Hadi.
Ver şunu. Ya oturmuş bu.
<laughs> Oturacak tabii. Aha. Ah bak yavrusu.
Doğurmuş şimdi.
<laughs> Çekin bakın, çek bacağını.
Yarısını da.
Aa, burada da bebiş var. Aa, aha.
Aha! Sürpriz yumurta çıktı. Belki yerin dibinde oturuyorlardır.
Hadi bakalım.
Burada bebekler çıktı.
Bebekleri şeye koy. Sepete biraz sonra alırız orada.
Hani burada var bak.
Dur. Aha burada da var.
Burada daha fazla var dedim.
Aha.
Anne bak burada daha fazla var dedim. Ne oldu?
Aha.
Ha, burada daha fazla var.
Hazine burada daha fazla.
Yok canım, burada burada. Anne. <laughs>
Bak o filiz veriyor. Onu koy kenara, tekrar şey yaparız.
Yüzü var sanki.
Aha. Yüzü mü var?
He.
Oo! Dur. Aha.
Bu ne ya?
Aha.
Oh mis.
Hadi hazineleri al.
<clears throat>
Hadi hadi.
Anne çıkmıyor. Dur şunu çıkartabilirim belki.
Dur.
Aha.
Aha.
Uhu.
Hadi diğerleri. O da çıkar bence. Çıkıyor mu?
Çıkacak.
Ha. Oo.
Domates gibi.
Aha.
Hani yok bu çıkmaz.
Çok mu tombul? Dur. Geliyor.
Çiftçi kardeş yardım et. Tamam çıkar çıkar tamam.
Al bakalım. Hadi. Uy.
Anne.
Ah, ada.
Komşularımız geçiyor.
Geçsin.
Geliyor şimdi komşular.
Komşular. Görüyor musun hazine?
Dur biraz eşiğim.
Hadi bakalım.
Yok kaz biraz.
Kazayım mı? Çekil bakayım.
Meyecikler geçiyor şimdi.
Geçsin anneciğim. Burada Nisan filiz var. Daha mı alta inmiş? Dur bakalım.
Belki yerden su arıyorlar.
Dur. Çek bakayım bir toprağa da. Aha.
Hani? Ah.
Bebiş.
Bebişo.
Şimdi size tarhanamı göstereyim. Böyle yerden yüksek böyle bir beşik yaptık. Yani merdiveni iplerle yukarıya bağladık. Burada yoğurtlu tarhana yapılıyor. Başka yörelerde de yapılıyor. Konya'da da var. Ama onlar yuvarlak yapıyorlar. Bizim buradakiler de bu şekilde. Bu şekilde yapıyorlar. Sonra elimize böyle sıkarak şekil veriyoruz. Bunlar burada kurudu. Bu tarhanamı da yaptım. Çok şükür. Bu şekilde. Akşamları da bu tülü kapatıyorum ki hani hem börtü böcek için hem kuş hem kedi ne ararsanız var. O yüzden böyle yüksek yere koydum. Bunlar da yarın kurumuş olur. Ondan sonra şu tavana asacağım onu. Orada kışın yani hazır yoğurtlu çorbamız oluyor. Bunun içinde katık diyorlar. Süzme yoğurt düşünün. Süzme yoğurdumuz var. Normal yoğurdumuz var. Köy sütü var. Tereyağı var. Un var. Çok az bir şey. Ondan sonra da yumurta var. Bu şekilde kışın da yiyeceğimiz zaman işte kişi sayısına göre mesela biz 5 kişiyiz. Bize bundan 10 tanesi ıslatıyoruz, bekletiyoruz. Ondan sonra tencereye alıyoruz. Karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Yani kışın hazır yoğurtlu hem de pratik oluyor. Yani yemek derdiniz olmuyor. Bu şekilde bir çorba. Evet arkadaşlar, bugünümü size anlatmaya çalıştım. Şimdi ben akşam yemeğini hazırlayacağım. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz eğer videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.